Havelsan'ın Deniz Kuvvetleri ile yürüttüğü Advent Savaş Yönetim Sistemi programı kapsamında geliştirilen Barbaros sınıfı fırkateyn Savaş Yönetim Sistemi ile önemli bir başarıya imza atıldı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı İdaresi'nde Barbaros sınıfı fırkateyn Savaş Yönetim Sistemi Geliştirme Projesi kapsamında modernizasyona tabi tutulan T C G Oruç Reis'in kabul faaliyetleri başarıyla tamamlandı. Advent Savaş Yönetim Sistemi ile gemide mevcut ve yeni, milli ve yabancı otuzdan fazla sistemin entegrasyonu yapıldı. Entegrasyonu yapılan sistemler arasında Atmaca ve Harpun gemi savar seyir füzeleri, M K kırk bir V L S dikey atım lançeri, E S S M hava savunma füzesi, yüz yirmi yedi milimetre deniz topu, yirmi beş milimetre stabilize deniz topu, Phalanx otomatik top sistemi, Akrep atış kontrol radarı ile vericiler, arama radarları, taktik veri linkleri, gemi veri dağıtım sistemi ve milli dost düşman tanıma sistemi gibi sistemler yer alıyor. Havelsan tarafından yapılan çalışmalar neticesinde Advent Savaş Yönetim Sistemi ile geliştirilen ortak angajman, harekat, eğitim gibi ağ destekli yetenekler T C G Oruç Reis'e aktarıldı. Hava, su üstü, su altı, elektronik ve asimetrik harbe karşı artırılmış durumsal farkındalık ve harp yönetimi T C G Oruç Reis'e kazandırılan yetenekler arasında yer aldı. Advent Savaş Yönetim Sistemi ile kazandırılan diğer yetenekler arasında tam bütünleşik taktik data link, kural tabanlı karar destek sistemi, harekatı ve gemi görevlerini aksatmadan eğitim yapabilme, seyir ve harekat desteği, helikopter ve uçak taktik kontrolü de bulunuyor. En modern donanım ve yazılım teknolojilerinin kullanıldığı dağıtık mimaride yedekli, hataya dayanıklı, genişleyebilir, modüler ve yüksek erişilebilirliğe sahip Advent Savaş Yönetim Sistemi ile Barbaros sınıfı fırkateynlerin kabiliyetleri artırıldı. Barbaros sınıfı fırkateyn Savaş Yönetim Sistemi Geliştirme Projesi kapsamında Havelsan tarafından altı milyon satırdan fazla kaynak kod yazıldı, yedi yüzden fazla uygulama entegre edildi. Tam yedekli ağ yapısı, dört K çözünürlüklü görüntü işleme, kaydetme, oynatma ve radar T V video sayısallaştırma, Savaş Harekat Merkezi ve Taktik Harekat Merkezi'nin ergonomik tasarımı, Barbaros Savaş Yönetim Sistemi güç altyapısının kurulması ve Savaş Harekat Merkezi soğutma altyapısının yenilenmesi gibi imkanlar da Havelsan tarafından sağlandı. Gölcük, Yalova, Bandırma ve Saros Körfezlerinde iki bin yirmi dört yılında gerçekleştirilen ilk çalıştırmaya hazırlık testleri, sistem entegrasyon testleri, liman kabul testi ve deniz kabul testi faaliyetleri başarıyla tamamlandı.
Türk donanmasının asıl vurucu gücü olan fırkateynlerde ilk kez Advent Savaş Yönetim Sistemi ile otuzdan fazla alt sistem entegrasyonu yapıldı. Gerçekleştirilen atışlar neticesinde kara, su üstü ve hava hedeflerine tam isabet sağlandı. iki bin yirmi beş yılı Deniz Kurdu bir ve Deniz Kurdu iki tatbikatlarında görev alan T C G Oruç Reis, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın en modern ve vuruş gücü en yüksek unsuru olarak Mavi Vatan savunmasında göreve başladı.